Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle Cenk bir yazmam var. Cenk markalı, mis gibi kokuyor. Cıvıl cıvıl e, deseni var. Bunun kenarına çeyizlik bir tığ oyası modeli başlayacağım. Modeli de sizlere çok şahane bir deseni var. Bu şekilde iki tane renk seçtim ben. Hardalla pembe tonunu seçtim. İp numarasını söyleyeyim. Pembe leylak dokuz yüz on numara. Şu hardalın da ipi numarası yok arkadaşlar. Kenarında şu altın başak üç yüz seksen üç numarayla da kenarını yapacağım. Hemen modelime geçeyim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar modelimin çimen kısmı bu şekilde ilerliyor. Çimeni bu şekilde, üstüne de bu e, renkli pembe ipimle, sarı ipimle, şunlarla arkadaşlar üstüne de çiçek yapacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. O zaman göreceksiniz arkadaşlar. Çimen kısmı böyle. E, buna küp şeker oyası da diyorlarmış arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum ben ismini. Küp şeker oyası diyenler de varmış. Hadi hep beraber yapımına geçelim. Önce bu çimen kısmını yapacağız. Sonra da bunu yapacağız. Bununla üstüne çiçeklerini yapacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen başlıyorum. İpimi tığıma sabitledikten sonra tığ battığımda şöyle herhangi bir yere bir sık iğnesiyle batıyorum. Bir tane örümcek çekerek başlıyorum. Örümceğimi çektim. Tığımın başına üç kez doladım. Tığ battısında bir, iki, üçüncüsünün altından girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alarak yukarı doğru çıktım. İki tane zincir çekiyorum ve şuradaki trabzana bunu sabitliyorum. Şimdi bu trabzanıma yedi adet sık iğnesi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane böyle sık iğnesi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip sonuncusu olmadı. Evet, tekrar çekeceğim sonuncusunu. yedi tane zincir çekip oyamın tersine döndüm. Şu tepede iki zincirle çektiğim yere arkadaşlar bu yedi zincirimi sabitleyeceğim. Şu tepeye ilk başa sabitledim. Üstüne yine iki zincir çekip ön tarafa geliyorum. Bu sefer bu yedi zincirlik kısımdan girip batıyorum. Şimdi buraya yedi tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, bakın dolduruyorum, beş, altı, sıkıştırdım, yedi. Bakın iki tane peş peşe sık iğneli böyle şeyim oldu, e, kısmım oldu. Şimdi yine yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oyamın tersine döndüm. Yine bu tepe noktasında şöyle göstereyim size. Tepe noktasındaki bu iki zincirle yaptığım ilk baştaki yere bunu sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum bu sefer.
yedi zincirimi çektikten sonra oyamın ön tarafına geldim. Şuradaki yedi zincirlik alana girip buraya bir yuva yapıyorum. Bu benim çiçek yuvam. Şimdi bu aşağıya doğru burayı da yedi tane sık iğnesiyle dolduracağım. iki, üç, dört, beş sıkı bir şekilde. altı, yedi. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum. Bakın şöyle peş peşe sık iğneli bir şey oluştu. Örümcek yapıyorum. Yarım santim uzunluğunda olsa benim için yeterli. Tığ battısında bu şekilde üçüncüsüne girip bunu sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek yaparak başladım. üç kez doluyorum başına. Tığ battısında üçüncüsüne batıp iki, iki, iki alarak yukarı doğru çıktım. iki zincir çektim. Trabzanın altından girdim, kapattım. yedi sık iğnesiyle aşağı doğru iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Böyle yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Oyamın tersine döndüm arkadaşlar. Tepedeki bu iki zincirle çektiğim kısma bir sık iğnesiyle batıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Oyamın düz yüzüne döndüm. Şimdi bu aşağıdan girdim, kapattım. Burayı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, bu da yedi. yedi sık iğnesiyle aşağı doğru indim. Yalnız e, birine altı sık iğne, diğerine de yedi sık iğne yapmayın. Hepsinde yedi sık iğne ve yedi zincirle yukarı çıkacaksınız veya aşağı ineceksiniz. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. beş, altı, beş, altı, yedi. Sonunda oldu. yedi zincirimi çektim hanımlar. Oyamın tersine döndüm. Tepedeki bakın şu kısım var ya. Tepedeki zincir çekmiştik. O kısma bir sık iğnesiyle batıyorum. Kapatıyorum. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Sonuncu kısımdayım. Burada yedi zincir çekiyorum. Ön tarafa geliyorum. yedi zincirlik diğer kısmın dibinden batıp bunu sabitliyorum. Şimdi burayı aşağı doğru bir, iki, üç, dört, beş sık iğneyle dolduruyorum. altı, bakın sıkıştırdım. yedi, bir zincir, örümcek yapıyorum ve üçüncü tığ battısına batıp bunu sabitliyorum. Bir tane de zincir çekip şöyle elimle kopardım <laughs> gitti hanımlar. Şöyle elimle düzelttim. Küp şeker oyası da diyorlarmış buna, artık bilemiyorum. Taban kısmı böyle oldu. Bakar mısınız? Bu haliyle bile çok farklı, çok hoş oldu hanımlar. Size şöyle göstereyim ben. Ay, yapamadım. Evet, böyle.
Yazmanızın dört kenarını aynen bu şekilde geçeceksiniz. Hemen üstüne başlayayım. Zaten modeli asıl belli eden kısmı da üstü arkadaşlar. Bu ipimi aldım. Çok tatlı bir rengi var bunun da zaten. Güzel de olacağını düşünüyorum. Evet, bir tane ilmek alarak başlıyorum. E, modelimi seveceğinize eminim. İnşallah siz de çeyizlerinize, sevdiklerinize yaparsınız. E, kullanışlı bir model, ütüye gelen bir model. Hemen bakın ilk baştaki tepeden başlıyorum ben. Şu kısımda bir sık iğnesiyle girdim. Bir, iki zincir çekerek başladım. Bir doladım, dibine battım. iki, iki çektim. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, dibine battım. iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir, bir dakika. Bir tane zincir çektim. Son yaptım bu trabzanın arasından girdim. Aşağı doğru. Şimdi bunu sık iğnesiyle dolduracağım. üç, dört, beş, altı. Yedinciyi dibine batıp kapatıyorum. Şöyle sıkıştırıyorum. İlk yaprağım hazır kızlar. Bakın. İki zincirle tekrar yukarı çıktım. Bir doladım. iki, iki çektim. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Klasik yaprak tekniği uyguluyoruz burada. Bir do-, pardon, iki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Aa, çok özür dilerim, karıştırdım. İki kez doladım. Battım, iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım. Battım. Önce bir, sonra iki uzatarak, sonra iki, sonra iki çektim. Tepeye bir zincir çekip son yaptığım trabzanımın arasından giriyorum. Aşağı doğru sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, son trabzanı bakın dolduruyorum. beş ve altı sık iğnesi yaptım. Yedinciyi de dibindeki yuvada kapatıyorum. Şöyle. Devam ediyorum. Böyle elimde sıkıştırdım. iki zincir çektim. Şimdi üçüncü yaprağımı yapacağım. Bir doladım, dibine battım. iki, iki çektim. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, dibine battım. iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir tane zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanın arasına girdim. Aşağı doğru dolduruyorum. üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Pardon, altı tane sık iğne yaptım. Dibine yedincisini batıp sabitledim. Bir tane de zincir çekip bunu keseceğim. Hanımlar, kestikten sonra elinizle e, yakma işleminden önce şöyle düzeltin. Yapraklarını da açın. E, şu sık iğneleri yerleştirin. İşte sizin e, böyle güzel bir görüntü karşınıza çıkacak. Şu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok kolay, çok da zevkli bir model olduğunu düşünüyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen ben e, şu sarı ipimle de yapacağım. İzlemek isterseniz e, bu kısmı da izleyebilirsiniz. Yine aynısını yapacağım hanımlar. Şöyle aynısını yapacağım. Anlamayanlar tekrardan izleyebilir. Anlayanlar zaten çoktan yapmaya başlamıştır. Ama anlamayanlar da üzülmesin. Videoyu tekrar izleyip baştan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bakın aynısını yapacağım. Bir tane ilmek aldım tığıma, direkt yuvanın içinden sık iğnesiyle batarak başladım. bir, iki zincir çektim. Bir doladım, yuvaya girdim, iki, iki çektim. Bir doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki doladım. Yuvaya girdim, iki, iki ve iki çektim. iki doladım, yuvaya girdim. Önce bir uzatarak, sonra iki yaprak yapacağız. Sonra iki, sonra iki çektim. Tepeye bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Son yaptığım trabzanımın arasından girip aşağı doğru sık iğnesiyle iniyorum. üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi dibindeki sık iğnesine batıp kapatıyorum. Şu şekilde sağa doğru itiyorum. iki zincir çektim. Tekrar ikinci yaprak için yola çıkıyorum. Yapmaya başlıyorum yani. iki zincir çektim. Bir doladım. iki, iki aldım. Alamadım. Bir doladım. iki, iki aldım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki doladım. Girdim yuvaya, iki, iki alarak yukarı çıktım. iki doladım. Girdim yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki aldım. Bir tane zincir çekiyorum tepe kısmına. Son yaptığım bu trabzanımın arasından girdim. Aşağı doğru sık iğnesiyle iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde altı tane, beş altı tane sık iğnesi yapsanız sizin için yeterli olacaktır. Şurada yanlışlık yaptım. Tekrar yapayım orayı. Sayıları karıştırmayın. O yeter sizin için. Evet. Dibine batıyorum. Kapatıyorum. Şöyle sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Üçüncü yaprağımız için. Şöyle. İki tane zincir çektim. Üçüncü yaprak için başlıyorum. Artık e, inşallah anlamışsınızdır. Yani anlatabilmişimdir inşallah.
Bakın iki doladım. Şimdi önce iki, sonra iki, sonra iki, iki doladım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Tepeye bir zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanın arasından girip bu trabzanı da sık iğneleri ile aşağı doğru dolduruyorum. üç, üç oldu. dört, beş, bir tane daha yapacağım. altı. yedinci de biliyorsunuz ki yuvaya batıyorduk. Bir zincir çekip şöyle elimle kopartayım. Hemen yapar yapmaz sık iğneleri oturtturup yaprakları şöyle elimizle açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet hanımlar, modelimiz böyle. Kalanlarını da tamamlayıp inşallah Instagram sayfam tığ oyalarıma atmış olurum. Modelimi beğendiyseniz beğen butona basmayı unutmayın. Gerçekten sizlerin yapmış olduğu beğeniler benim için çok çok kıymetli. Niçin sürekli beğeni ve yorum istiyorum? Kanalımın daha fazla kişiye ulaşması için sizlerin yorumuna, desteğine ihtiyacım var. Şöyle ki sizler yapmış olduğunuz yorumlar ve beğenilerle ve izlenmelerle kanalımdaki videoların daha çok kişilere ulaşmasını sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bence bu tarz videolardan bütün e, yararlanmak isteyenler yararlansın. Yani elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. İnşallah işinize yarıyordur arkadaşlar. Modelimiz de çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Benim de çok hoşuma, hoşuma gitti. Bundan bir tane inşallah çeyizimi de yapacağım. Gelecek videolarda görüşmek üzere hanımlar. Modelimi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Çok konuştum, kusura bakmayın. Hoşçakalın.